Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PixelGun3 oynayacağım. Uzun zamandır uzun yapmadım, onu fark ettim. En son yazın atmışım. Vallahi ben de şaşırıyorum. <laughs> Ben son yani şaşırıyorum hakikaten. Yani bir insan o kadar... Oha, video girişinde daha dur bir. Daha dakika bir gol bir. Lan. Dur bir. Aa. Arkadaşlar yemin ederim böyle bir şey olacağını beklemiyordum. Bir dakika, o silah şimdi nerede? Bulmamız lazım onu. Kuşanamıyorum. Neden? Ben bunu almam lazım benim. Benim şu an buna sahip olmam lazım. Aa, kostümüymüş bu. Kandırdınız lan beni. Neyse, bunları yükseltelim. De oyunumuza başlayacağız şimdi. Uzun zamandır bunun videolarını atmıyordum arkadaşlar. Onu fark ettim. Bir de uzun zamandır da gerçekten video çekmiyormuşum. Hep kısa video atıyorum ya ben hakikaten. Bu arada. Neymiş bu? Bu arada ben bunu çok sevdim ya, bu bıçağı. Çektiğim videolarda var bu. O şey, onunla yaptığım birkaç hareket editini de yapmış, edit de yapmıştım hatta ona bir özel. Neyse, çok konuşmayalım. Yeni harita gelmiş. Bu paylaşım haritası vardı zaten. Zombi de vardı. Atölye ve arka odalar yok. Arka oda. Bir dakika, hemen gideceğim buna. Arka oda dediği zaman herkesin aklına bir şey gelmişti. Bakın, arka odalar. Düşünün bir tane bir oyun var, korku. O kadar da ipucu vermeyelim. O kontrol et. Ne bağlantısı var ya? Bağlantı var. Kendi internetimi açma. Hadi. Oyun kaynakları indiriliyor. Oo. Dur o zaman, bu açılana kadar ben bir bekleyeyim. Arkadaşlar şimdi bir şey oldu. Daha bunun indirmeleri var. Uzun zamandır oynamadığım için indirme var. Ben de o zamana kadar bekledikçe şu kasayı bari açayım dedim. Baştan bakın ne çıkacak. Yine kandırmacı olma. 36 vuruyor. Bizim diğer silahtan daha mı iyi yoksa daha mı kötü?
Yok, bu daha iyi. Lan bu geliştirilmiş değil mi? Lan bu yavaş vuruyor biraz. Bunu mesela geliştirirsek yok ya, geliştirmiyor. Böyle renk de varmış. Ha, bunun rengi açık mı bize, yok değilmiş. Bunun rengi yok zaten. Bu ne zaman aldım lan ben? Bunu biliyorum. Bunu birkaç ay önce bile kullanmıştım sen. Bak iyi vuruyordu ya ok. Geliştiremiyoruz ya, yetmiyor. Bunu geliştiriyor muyuz? Yok. Bu zaten gelişik hali lan neredeyse. Yok, bunu geliştirmiyoruz. Gerek yok. Bunu mesela geliştirelim desek geliştiremiyoruz. Ya silah lazım bana doğru düzgün ya. E yok ki ama neyse. Kostüm mü alsam? Yok yok. Ama haritalar hala indirilmedi mi bakayım bir. Dur. Lan bug oldu. Lan Mobize bak. Yok, indirilmedi ya. Mini game de oynayamıyorum. Bir şey de yapamıyorum. Ne yapacağım? Ya 40 saat mi bekleyeceğim ya? Aa, bu ne? Ha, bir şeyler indiriliyor en azından. Bak az kalmış. Hadi bir şey indir. Hadi. Şu bak en üstteki çok az kaldı ya. Şu kandırıkçı çıktı ya. Kandırıkçı çıktı vallahi ya. Sinir oldum buna. Kandırıkçı. Kandırdı oğlum bu oyun bizi vallahi. Neyse. Helal diyorum da başka da bir şey demiyoruz. İndirmedi mi lan bunları? Aha. Bir dakika, indirdi mi yoksa? Bu. Aa, uzay haritasını oynuyoruz. Neyse, en azından bu iyi, bu iyi. En azından oynayabiliyoruz. Neyse hadi. Bakalım hala iyi miyim yoksa noob muyum? Paslanmışsın.
Patlamış mı ya? İyi oynayamıyorum. Ya çok kötü oynuyorum ben. Oğlum. Bak. Aa! Çok kötü. Valla çok kötü oynuyorum ya. Ejderhaya dönüş. Oh, dur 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 dur. Dur. Oy adam da öf, o ne ya? Bu arada çok kötü oynuyorum oğlum. Lan vur. Ha. Yok. Bok gibi oynuyor. Ya. Oğlum. Bot gibi oynuyorum yemin ederim. Bu ne lan? Aa. Nerede o eski PixelGun3D Pro'su ya? Ay şu an var ya. Vallahi kötü oynuyorum ya. Ben video dışında da bu oyunu oynamam. Of, adam çok güzel vurdu yalnız. Yok ya. Şaka yapmıyorum bu arada. Bot bile benden daha iyi oynuyor. Baksana şu atışa. Tutturamıyorum. Ha! Çok kötü oluyor. Ha! Ha! <laughs> Bildim mi? Al. Rakip fazla güçlü ya da ben çok kötü oynuyorum.
Şu oynayışa bakın. İyi diyorsanız ben yok diyorum ya. Lan bir de birinciyim oha. O oynayışla nasıl birinci oldum ben? Ya Allah. Oğlum çok kötü oynadım. Çık çık ya. Bir de birinci oldum lan. Nasıl oynayışla birinci oldum arkadaşlar? Allah çok kötü oynuyorum bakın. Bir önceki çektiğim o videolara bir bakın. Bir önceki PixelGun3'te çektiğim videolara bakın. Çok iyi oynuyordum lan. Oğlum. Paslanmışım vallahi. Vallahi paslanmışım ben. Öyle böyle değil. Aa. Allah. Arkadaşlar bu arada inşallah bu videoya çok güzel like gelir. Valla like gelmesini istiyorum bu arada iyi. Çünkü videolarda çok böyle iyi like sayısı gelmiyor. Bakın kısa videolarda iyi. Mesela bir de bu video hep izleyene abone olsa mesela 10.000 abone olmuşum. Ya da 100.000 falan. 100.000 olsam iyi. Bir de bu haritayı oynuyorum. Bu haritayı ilk defa görüyorum lan ben. Harbiden. Oha! Dur lan, silah seçtim. Öl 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 öl. Bunları öldürüyorum. Lan nereden çıktın sen? Bir de bu arada ben tek miyim ne? Öl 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 öl. Adamlar çok iyi oynayamıyor. Wow yakın. Ya oğlum yandan vurmayın işte. Gıcık oluyorum şu yandan vurmalarına ya bir de. Ben birisiyle savaşırken böyle vurmaları var ya. Ay. Allah. Kafadan mı? Tamam tamam, o iyi oldu. Aa, kimi çaldı? Bu arada ben şöyle bir şey fark ettim bu şimdi. Herkes neredeyse aynı kostümü giyiyor. Nişancı. Tamam tamam. Ben bu oyunu birkaç tur daha oynasam eski formuna geri döneceğim. Şu bombayı da mı güncellesem ya?
Çok az canı vardı. Çok güzel oynuyordum. Hop uzaktan yok yakından. Şok. Kestim. Lan. Öldüm bakalım. Hop dur bir dakika. Bu arada bir şey söyleyeyim. Türkiye'de sanırım tek PixelGun3'te oynayan benim sanırım. Öyle düşünüyorum. Aranızda PixelGun3'te oynayanlar varsa belirtsin lütfen yorumlarda. Ben mi oynuyorum lan bu oyunu diye. Yani gerçekten. Allah bu oyunu oynayam. Valla tam böyle mobil oyuncu hani böyle işte doğru düzgün mobil oyun yok falan diyenler var ya. İşte. Al doğru düzgün mobil oyun yok hakikaten. Ama orada haklılar da. Ama bak bir daha böyle bir oyun karşınıza çıkmaz onu diyeyim. İki tane vurdum. Tamam gitti bu. Vurma. Eyvah şurada birisi daha var. Aa! Kilimi çaldı. Tamam öldü. Aa! Yo, elinde Scarlet varmış. İkinci turda fena oynamıyorum en azından diğer iki tura göre. En azından bu tur iyi oynuyorum. Ah. Şu bir tane bomba saldım. Neyse iyi oynadım. Biraz bu arada beklettim arkadaşlar sizi çünkü oyun açılmadı. Oyun açılmadı derken birkaç sonra olacak. Harita falan yüklendi ya o zamandır giremediğim için. Ben biraz daha oynarım bu oyunu. 15 dakika olmuş lan ne ara? Aa reklam. Lan hayır hayır. Reklam bitti. Ama uzun reklam ya. Neyse biliyorum ya. Bak gel gel. Bu ne oğlum? Türkçe sen ne saklıyorsun lan? Bunları almam Sandık. Açtım hadi. Doğru düzgün bir şey çıksın. Kandırmacam vur. Ya 18 şey çıkacaktı. O karakter çıkacaktı ya da yürek çıkacaktı şuradaki. Hayır, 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 hayır. Hayır. Ne var lan? Uuu, açabiliyorum lan bunu. Arkadaşlar bunu açayım mı? Açıyorum. Açıyorum. Açtım. <laughs> Oh, Bismillah. Her sandıktan iki ödül garanti. Bismillah. Tamam, araba. Diğerine. Hayır, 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 hayır. Hayır. Ya bu gelmeseydi. Hayır. Hayır. Ya. Ya şansıma neden güvendim ben? Ben neden şansıma güvendim orada ya? Ben neden orada güvendim şansıma? Arabayı en azından da. O kapatıyorum arkadaşlar ben videoyu. Moralim bozuk. Görüşürüz. Bir şey.